5. Fasıl. Efendimizin Mucizeleri. Ayakları olmayan ağaçlar, o Nebiler Serverinin davetine secde ederek ve kökleri üzerinde yürüyerek derhal icabet ettiler. Huzuru Risalet Penahi'ye gelen ağaçların dalları, gelişlerinde mucize olarak öyle bir çizgi çizdiler ki, adeta yolun ortasına en güzel yazıyı yazmış oldular. Ağaçların inkiyad ve icabeti o bulut gibiydi ki, Fahri Kainat Efendimiz nereye gitse, bulut da üzerinde gider ve onu zeval vaktinde şiddeti son noktasına ulaşan güneşin hararetinden muhafaza ederdi. Yarılan aya gerçekten kasem ederim ki, inşikak ve nur bakımından onun Efendimizin pak ve münezzeh kalbine bir benzerliği vardır. Yine Nebi-i Ekrem'in mucizelerindendir ki, seyahati esnasında mağara, o hayrül beşeri ve Ekrem-i Nas olan arkadaşı Sıddık-ı Ekber'i saklamış ve takip eden kafirlerin gözleri adeta ama olup onları görememişti. Sadık-ı Masduk Efendimiz ve Sıddık, yâr mağaradaki otağlarında beraberdiler ama müşrikler burada kimse yok dediler. Çünkü görmediler, göremediler. Mevcudatın en hayırlısının içinde bulunduğu mağaranın kapısı üzerine güvercin ve örümceğin kısa zaman içinde yuva yapamayacağını, ağ öremeyeceğini düşündüler, öyle zannettiler. Cenab-ı Allah'ın Habibini vikaye edip koruması, kat kat zırhlardan ve yüksek kalelerden onu müstağni kılmıştır. Ben de ne zaman dehrin presleyen hadiseleri karşısında ezildiysem, hep o Resulü Müçteba'ya sığındım. Ne vakitte sığındıysam, ondan başka değil, sadece noksansız, tas tamam bir himaye gördüm. Yine o Nebi-i Mükerrem Efendimiz'den her ne zaman dünya nimetleri ve ahiret lütuflarından birisi için şefaat dilediysem, onun hayır saçan mübarek elinden hep muradıma erdim. Sen ona rüyasında gelen vahyi inkar etme ve garip karşılama. Zira o Efendiler Efendisi'nin gözleri uyuduğu zaman bile uyumayan çok müstesna bir kalbi vardır. Rüyasındaki bu vahiy, onun risalet payesiyle serfiraz kılındığı zaman gerçekleşmişti. Nübüvvetle şereflendirilen bir insanı kâmilin rüyası nasıl inkar edilebilir ki?
Fesübhanallah! Vahiy kesp, gayret ve çalışmayla elde edilen bir şey değildir. Aksine o, bir mevhibe ve atiyye-i ilahiyedir. Binaenaleyh hiçbir nebi gaybtan verdiği haberlerde itham edilemez. Zira onun söylediği vahiyden başka bir şey değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mübarek elini dokunduruvermekle nice insanları zahiri hastalıklarından kurtardığı gibi, risaletiyle de sayısız kimseyi günahlar neticesinde meydana gelen kalbi ve batini hastalıklardan arındırmıştır. Onun dergâh-ı ilahide müstecab olan duası, kıtlık ve kuraklık senesine de hayat vermiştir. Öyle ki o sene adeta kapkaranlık asırlar içerisinde parlaklık ve güzellikte çok nadir bir yıl oldu. Resulullah'ın duası bereketiyle zuhur eden bulut, öyle cömertçe yağmurlar bahşetti ki, derelerden akan suları görmüş olsaydın, denizden açılmış bir kanal ya da Arim Vadisi'nden boşalan sel zannederdin.